O dönemki burçları Artemis gösteriyor ve burçları gösteriyor. Bakın burada daha net algılayabiliriz. Akrep, Terazi, Başak burçları gibi. Buraya o dönemki arkeologlar ya da tahminci, müneccimler kullanmışlar. Belki de biraz evvel gördüğümüz heykellerin başları bunlar. Artemis başı. Bildiğiniz gibi Artemis Tapınağı Efes'te dünyanın yedi harikasından birisi. Her antik kentin bir koruyucusu var. Kimi kentler Artemis'e, kimisi Tike'ye, kimisi Afrodit'e atanmış, adanmış o dönemki pagan dinlerine göre. Kimisi Apollon'a adanmış. Apollon başı. Apollon da o dönemki tanrılardan birisi.